bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü. Kıvranıyor. Kanlı, kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldığınızını, altın yeleli aslanların ağzını yırtarak girindik. Sıçradık, şimşekli rüzgara bindik. Kayalardan, kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kal kanatlarını. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola. Evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız, toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tutuyor. Kalın tuğla tuğlabacılar kıvranarak ötüyor. Haykırdı en öndekiden, emreden. Bu ses, bu sesin kuvveti bu kuvvet. Yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret köylem, emret. Güneşi içiyoruz sesini, coşuyoruz, coşuyor yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan attılar koşuyor. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Toprak bakır, gök bakır, haykır güneşi içenlerin türküsünü, haykır, haykıralım.